Şimdi tabii şöyle şaşırıyorsunuz. Bir de bekliyorsunuz böyle bir şeyler. Olur mu? Olur. Neden? Şimdi İmamoğlu Bey'in öncelikle tutuklanması zaten tek başına bir olay. Ne konuşuluyor en çok? Cümle nasıl başlıyor? on altı milyonun işte oylarıyla diye cümle başlıyor biliyorsunuz. Seçim İstanbul'un işte Büyükşehir Belediye Başkanı. Arkasından ne diyorsunuz? C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı diyorsunuz. Tutuklu Cumhurbaşkanı adayı diye cümleler devam ediyor. E şimdi böyle bir durumda İmamoğlu'nu kamuoyu nezdinde e, biraz etkisizleştirmek, hatta en önemlisi unutturmak için her şey yapılır. Neden? İmamoğlu baktığın zaman güçlü bir isimdi. Güçlü bir isim olarak Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkmıştı. Ve nitekim C H P'nin adayı olduğu da zaten C H P tarafından oylama sonucu da belirlenmişti. E şimdi böyle bir güçlü ismi İstanbul gibi oy oranının yüksek olduğu, dahası Türkiye'nin genelinde sevilen bir isim olması, yaptığı mitinglerde, işte dolaştığı illerde halk tarafından büyük teveccüh gösterilen bir isim olması ister istemez İmamoğlu'nu bir yerde hedef yaptı. Şimdi İmamoğlu tutuksuz da yargılanabilirdi ama gördüğünüz gibi tutuksuz yargılama diye bir durum söz konusu değil. İmamoğlu'nun arkadaşlarına yönelileceği zaten başından belliydi. Neden? E şimdi İmamoğlu cezaevinde olsa bile İmamoğlu'nun kadrosu iş başında olacaktı. İmamoğlu'nun kadrosu iş başındaysa işte yardımlarmış, öğrencilere desteklermiş, işte sütmüş, işte e, lokantalar, halk lokantalarıymış, diğer hizmetler e, tıkır tıkır işleyecekti. Ama gördüğünüz gibi şu anda işlemeyen bir sistem veya işletilmemesi için engellenen bir sistemle karşı karşıya İmamoğlu ve arkadaşları. Şimdi böyle bir durumda e, yapılacak ne var? Yapılacak da çok bir şey İmamoğlu'na dönük işte unutturma e, operasyonu yürütülüyor ve bu kapsamda unutturma operasyonunda da e, bunlar da e, ileride etkili de olacaktır yani. Neden? İmamoğlu'nun işte otobüste giderken İmamoğlu'nun sesini duyuyorsunuz. İmamoğlu'nun bir açıklamasını öğreniyorsunuz. Veya az önce işte Cumhurbaşkanlığı ofisinden yapılan açıklamanın bir örneği de oralarda, araçlarda, toplumun kalabalık olduğu yerlerde, metrolarda bunun ses kayıtları veya bunun açıklamaları yer alıyor. Şimdi insanlar bunları duymayacak veya İmamoğlu ne dediğinden çoğu kesim haberdar olmayacak. Neden? Ülkede zaten üç beş televizyonda bu tür haberlere yer veriliyor. üç beş gazetede bu tür haberleri, İmamoğlu haberleri yer alıyor. E diğerleri de tamamen aleyhinde olan haberlerden oluştuğu için zaten İmamoğlu aleyhine büyük bir yürütülen kampanya, kampanya var. Bu kampanyaya baktığımız zaman da e, böyle e, bir unutturma operasyonu etkili olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada tabii operasyonlar devam ederken niçin jandarma bölgesi, niçin e, o konuya da bir açıklık getirmek gerek.
Ona birazdan, birazdan girelim mi Saygı Öztürk?
Ona birazdan girelim.
Olur. Yani girmesek de olur.
Evet.
Sadece kısa bir bilgi olarak verecektim onu.
Tamam.
Gerek.
Şöyle şeyden koparmayayım.
Tamam.
Hızla ben şu e, hani e, görüntü ses yasağının e, ve işte İmamoğlu yirmi milyona yaklaşan bir e, imza sayısı var. E, burada hedeflenen ne, amaç ne, artık bu neyin göstergesi sorularına böyle çok çok kısa yanıtlar alayım. Oğlak Tuna.